Merhaba arkadaşlar, ne? Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar bugün Roblox işte Brawl Stars'da on bir bin üç yüz on sekiz kupa olduk ve bugün size kutuyu göstermeye çalışacağım. Şimdi videomuza geçelim. Ama uzaktık. Aha. Kaç. Çok hızlı kırdım. <laughs> Of çok yavaş. İki oldu. Dur ben saklanayım da onlar birbirini yesin diye. Ya da ben de kutuları yiyeyim. Kutu. Kutu. Aa, benim son sözüm olmalı lazım. Allah'ım son sözüm bu. Ne olursun ölmeyeyim. Ölürüm. Aa, ya bunu kaybedeceğimiz mi vardı? Gel arkadaşlar şöyle kırdım. Kırdım. Bir mahvetti. Az önceki Stu'nun gücü kadar toplama olacak. Bu toplama. İşte toplayacağım. Yani ben şu an şurada toplama işlemi yapıyorum da toplama diyorum. Allah'ım. Heh, ondan daha fazla. Lan sen bana nasıl işaret yaparsın lan? Fuat, hedefi işaretledim. bin dört yüzden daha fazla can götürdüm ama çok canı azalttı bu. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel gel buraya. Gel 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 gel. Çok şanslısın. Ya çok şapşalsın. Bir bir tane toyumu öldüremeyeceksin yani. Aslında ben öldüreceğim de neyse. Gel. Gel canım azaldı. Gel canım azaldı. Sesimi kısıp geldi. Bam işaretledim. Hayır. Bir de onu mu Tipimi çok güzel bir yere. Evet. Lan bu niye oraya saklandın? Hmm, em halder.
Sen onu da al. Kaçayım ben de. Aman ne yapıyorsun lan? Bunu da kaybettim. Üç kupa gelmeyecek şimdi bana ya. Ya dükkandan bir şey alayım bari. Şu an bana pö bir şey bile taşımıyor. Gitmiyor. Git lan. Git lan diyorlardır şu an ya. Şunu alaydım da iyi olurdu. Şunu alaybildim. Alaydım sadece ya. Benim çok güzel bir fikrim var. Savaş topunda biraz topunda biraz iyiyim. O yüzden gideyim. Çok kötü bir fikir. Lan biz buradan nasıl geç... Ay lan! Sen bittin oğlum. Sen gerçekten bittin. Bittin, git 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 git. Öyle. Hı hı. Öyle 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 öyle. Buradan geçmek imkansız. Bunu söylemek istiyorum hiç. Hı. Kendi oğlum. Lan işte. Siz bizi var ya küçümsediniz oğlum bak. Cidden söylüyorum, siz bizi küçümsediniz. Ne öyle kaldınız mı kaldınız? Sen Rosa benim takım arkadaşıma saldırmayı nereden cüret ettin? Şuradan şöyle hayır hayır. Lan bak oldu, bak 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 bak. Bak bak oldu. Bak. Şuna bir tane değerse ultim de olacak. Seni şöyle şapşal ultimi doldurdum sayende. Yes! Gol attık. Savaş topunda iyiyim ama. Ya ne yapıyorsun? Heh, ben önce şimdi orada doğacağım za. Tüh. Pislik pislik pislikler pislik. Ya çok, çok iri. Bam geldim. Olmadı. Koş. Ne olsam şunu kendi golüme gol attır. Ha, doğru ben olmaz. Şöyle ultimi doldurdum zaten. Şöyle yine doldurdum. Şöyle yine doldurdum. Search on me talk. Search. Of ya. Search on me talk bizi yani. Bunun işi biraz zorlaştırmamız lazım. Ben az önce yanlış maça girmiştim. Benim kafama pö de mi arkadaşlar? <laughs> Evet diyenler bu videoya like atıp abone olup bildirimleri açsın. Stu'nun en iyi özelliği tek vuruş, tek kırıntı. Dersi ulti olması. Kırıntı diye bir şey yok bu oyunda. Çok salladım. Mortis ya çok kötü karakterlisin, giriyorsun. Pis. Heh, seni bu o, o bile öldürdü. He he. Heh, çok kötü karakter. Benim bu Tiu, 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 tiu. Heh, öldüm. Arkadaşlar video dur. Bir şekilde döndük. Evet arkadaşlar, öyle bir şekilde döndüğümüz için çok mutlu. Oh. Adam ya öldürdü. Bak ultimi açarım size. Gelen yani şimdi ölecek. Ölmeyecek. Mama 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 mama. Bayağı bir canını götürdüm o pis Rosa'nın. Lan sen kime yapıyorsun lan? Kime çeşiyorsun lan? Mezarıma Brawl Stars'ta Brawl Stars'ta abi. Oo, çok proyuz oğlum. Adamın aklını alırız oğlum. Ha. Feride'den geldi. Bir şey yapıyorum. Ultim doldu acı adamlar yapsanıza bir adam değilsiniz hatta siz. Yanına saldırdım. Ultini aldım. Böyle yapar. Hadi. Yaparsınız. Yaparız yaparız. Ya çok yapacağız ya. Şurada video çekiyorum, rezil etmeyin bari ya. Arkadaşlar ya. Şapşalsam ben bu videoya like atıp abone atın ne olur ya. Çok şapşalım o yüzden like atıp abone atmayı unutmayın. Şapşalsam vallahi bunu gerçekten abone dinlemiyorum. Şapşalsam bu videoya like atın ya. Sen bana onu attığın için gol gelecek.
Bayağı. Hadi hadi yaparsın Surge. Surge yaparsın. Yaparsın adam. Adamsan yaparsın Surge. Allah'ını seversen yaparsın bak. Türksen yaparsın Surge. Bak. Amerikanmış. Aa, çok saçma bir şey oldu bu. Hayır, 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 hayır. Surge, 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 Surge. Surge. Ya senin Allah belanızı vermesin. İş, bir de kalkanını açmamış. Kalkanı yoksa bile açmak zorunda. Hadi yaparız, yaparız. Yapamayız, yapamayız. Yok. Bu maç başarısız. İki maçta başarısız. Sen ne yapıyorsun? Ya başarısız ya. Fanmış Lazeli. Lan Lazeli fan fan. Güçlü karakter ama fan. Evet. Dur bakalım bir izleyelim Pro Bobby'yi. Arkadaşlar ne olursun bu videoya like atın çünkü hiç, hiç yenemediğim için ne olursun bir şey <laughs> demeyin arkadaşlar. Beni seviyorsanız bu videoya like atın hemen alın. Ellerimle açın Allah'ım ne olursun açın Allah'ım ne olursun hepiniz açın ne olursun. Tövbe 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 tövbe. Şöyle canını doldursun bari bu. Ya can bile mi doldurmaz bu? Mama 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 wow.
Canımı doldur. Dur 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 dur. Yapmam. Bunların canını biraz azalttık. Tiu. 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 Yaptım. altmış canı kaldı şimdi. Ultim olsaydı daha kolay gidebilirdim de neyse. Pek detaya girmeyelim. Bir dakika baş. Dur huci huci huci. Şöyle. Heh, ultimi doldurdun. Hiç teşekkür etmiyorum kankacığım. Şöyle şöyle ultim doldu, hadi de oldu. Tuğ'un güzel özelliği de bu işte. Her özelliği güzel. Ben sizi şurada bir zehirleyeyim. Arkadaşlar videomuz bu kadardı, bunu yenemezsek. Yen yenmek lazım. Bunu yenersek videomuz bu kadardı arkadaşlar. Ya oraya gitti. Seni öldür. Hayır. Gel lan buraya. Gelen burada ölür. Aa, ben ölecekmişim. Sıfır arkadaşlar. Sıfır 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 canlı sıfır canlı sıfır. Bugün videoda kupamı eksilttim. Arkadaşlar bugün videomuz bu kadardı. Lütfen lütfen abone olup bildirimleri açıp çan işaretleri tıklamayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.